Yeah.
Hepinize merhaba dostlarım. Bugünün videosuna hoş geldiniz. Dostlar bugün güvercinlerle video yapacağım. Bir de size e, güvercinlerime ilk YouTube'a başladığımda yanlış biraz bilgiler verdim. E, istemeden. Onu bir düzelteceğim bu videomda. Şimdi size güvercinleri bir önce güvercinleri uçurayım. Şunları bir içeri koyayım. Kusura bakmayın, etraf biraz dağınık. Çünkü temizlik yapıyorum. Biraz da dağıldı, vakit olmadı. This carpet gonna go to bin. Şu Hamid'in güvercinlerini bir içeri alayım. Gel. I'm gonna fly some pigeon. Şuradan bir o yavru ekeleri var. Onları uçuracağım. Süper, hedefe gittiler hey. Darling, come this side. Stay there. Gel. Bunları uçuracağım şimdi. Bunları ya, daha teke almadım. Vakit olmadı, fazla uçuramıyorum. Ya bunları teke alacağım. Şunu da alayım oraya. Bak git oraya git. Herhalde bir, bir hafta sonra filan teke alacağım. Bakacağım duruma. Şimdi dostlarım bu güvercinler biliyorsunuz ben ilk YouTube'a başladığımda demiştim ki hani benim güvercinlerim böyle bir yaşlı amcadan almıştım işte, o kırk yıldır besliyormuş filan. Sonra ben de aldım. Ben bu güvercinleri yaklaşık e, bir yani iki bin on üçte aldım bu yaşlı bir amcadan. Besledim burada. Ondan sonra da ben e, hapise gitmeden yaklaşık bir yıl önce filan burada bir Mehmet abi diye biri var Türk. Ona vermiştim kendi kuşlarımdan.
Ondan sonra ben hapisten çıkınca da kuşlarımı ondan geri aldım. Yani onları değil ama yavrularını falan geri aldım birkaç tane. Ondan sonra bu sırada ben Metin abi ve Murat abiyle tanıştım. Onlar da Perth'te yaşıyor, Türk. Onlar da bana güvercin verdi. Ee, iyi insanlar. Ben onlarla tanıştım. Güvercin verdiler bana. Ondan sonra da e, ben de onların verdiği bir güvercini e, farkında olmadan ya iyi dinlemedim onları bilmiyorum. Bir tanesini satılığa koymuştum. Öyle aramız bozulmuştu. O yüzden ben de buradan onlara, Murat abi ve Metin abi özür diliyorum. Şimdi ben onlarla barıştım. Benimle görüşüyorlar. Yani artık benimle konuşuyorlar. İnşallah onlarla da video yapacağım. Buradan da onlar istemeden kırmışım o dönem. Ben onlara da kendimi tam anlatamadım. Çünkü bazen ben kendimi hani anlatamıyorum. Bir de o zaman hapisten yeni çıkmıştım. Psikolojim de iyi değildi. O yüzden yeah, bunu düzeltmek istedim bu videoda. Yanlış bilgi verdiğim için de özür diliyorum. Yeah, yani bu kuşlarım benim şu anki, ben kendi kuşlarımı onların kuşunu birleştirdim. Aralarında kırıklar var. On, ondan sonra da bazıları orijinal de var. Onlardan direkt aldım. Bayağı onlardan aldım, orijinal de var. Yeah. Şimdi güvercin işi dostlarım enteresanmış. Ben bilmiyorum. Hani bir köpek gibi falan değil. Başkaları besliyor, hani emek harcıyor falan. Hani bir normal hayvan sevgisi gibi olmadığı için istemeden başkalarını kırabiliyorsunuz yani kelime konuşmayla falan. Ya bunu da oradan düzelteyim dedim. Umarım sıkmamışımdır. Gel. Şimdi bu kardeşleri uçuracağız. Recording them Fadi. Normalde ben bunları iki iki uçuruyorum. I'm talking. Ben konuşuyorum, adam havayı çekiyor. Değişik kardeş. Dostlar normalde ben bunları iki iki uçuruyorum. Bugün hava biraz sıcak. Ama bugün dördünü kaldırdım vakit olmadığı için. Bir de bir gün birkaç daha video yapmak istiyorum vakit varken. Hani genelde çalışıyor falan iş. Yeah. O iki tanesi yaklaşık bir buçuk saat uçuyor. O bir tane de orada bizim baba Arap'la Şeker'in yavrusu var geçen yıldan. Baba bak atmaca geldi. Dördünü uçunca normalde fazla uçmuyorlar. Böyle bir yarım saat uçuyorlar filan. Ama bak inmeye bile çalışıyor.
İki tane uçurduğum zaman bir saati rahat uçuyor iki tane. O bozda gök var ya. Bak bunlar inmek istiyor. Hadi come. They come a little bit backwards. Bakın inecekler onlar. İşte iki tane uçurduğum zaman yapmıyorlar bunu. Ama güzel bakın, hedefe doğru indiler. Çatıya mı indi ya o? Vallahi hedefe indiremedim. İşte bu arada hedefte de kuş yoktu gerçi de. Neyse onlar önemli değil dostlar ya. Çok üstüne düşmüyorum. Dostlarım bakın bu çılgın gökün annesi. Ben şunları içeri sokayım. Bunlar uçma modunda değil bugün. Gel. Gel. Hava çok sıcak olduğu için uçmuyorlar. Yani şu an bayağı sıcak burası. Ee, bir de burada Avustralya'da atmaca dört beş çeşit atmacalar var dostlarım. Kuşlar yani korkuyor uçmaya. Böyle psikolojik olarak adam biliyor yeneceğini. Kuş deyip geçmeyin. O uçarken biliyor bir gün o saldırıya uğrayacak. Ya düşünsenize hani aynısı sizin başınıza geliyor. O yüzden ne oluyor? Avustralya'daki kuşlar çok iyi performans yapıyor. Aslında kuş daha iyi performans yapacak. Ama maalesef bunu sergileyemiyor. Ama tabii bunlar uçuyor. Ben akşamüstü uçurayım. Bunlar bir saat uçuyor. Zaten umarım söküp oynatıp göreceğiz. Zaten benim şu anki kuşların arasında deniyorum ben. En iyilerini seçiyorum. Şuraya gidelim de yeni yavru var yanar döner, onu göstereyim. Come buddy. You sit here, record it. Dostlar bakın bu da Trump. Trump'ımıza bakın, çok tatlı. Büyüyor o da büyüyor. Aman stay there so don't get out.
Yeah.
Çıkmasın da. Dostlar burada bir yavrumuz var. Bakın. Yanar döner renginde. Türkiye'de bunlar nudi de diyorlar, çikolata da diyorlar. Can you record it? Çok güzel. Umarım erkektir. Şöyle koyayım. Annesi bu onun. Bakın annesi bu. Babası da bu.
Bu an, babasını bunun kendim ürettim. Bunun yarı kanında o Murat abi, e, pardon kim var bunun yarı kanında? Bunun yarı kanında Metin abinin kanı var. Yarı kanında benim kendi güvercinimin kanı var. Bakalım şöyle. Bu damızlık bu arada. Şöyle bir bırakalım. Yukarı. Kondu oraya neyse. Come Farin, come here. Dostlar bunda Arap'la dumanı yan yana koydum yine. Biliyorsunuz şekeriye vuracaktım. Ama ben bunların yavrularını almak istiyorum. Çünkü bunların yavrusundan bakın şunlar onun yavrusu. Şu bir, bu bir Arap. Bunun kardeşi taklayı çevirdi, hava oyununu yapıyor. Bunu uçurmuyorum. Erkek olduğu için. Çünkü erkek nadir geliyor. Bunların yavrusu. Şu nerede? Bu da onların yavrusu, Arap'la Duman'ın. Bu da çok güzel hava oyunu falan yapıyor ama kırgınlık var kuşta. Nedenini bilmiyorum. Atmaca saldırdı bunu. Kovaladı. O günden beri kırgın. Bakın şu biraz kendine gelsin, bunu tekte uçuracağım. Bunun da eşi bu olacak. Yani üst kardeş, alt kardeş. Bunları vurup birbirine vurup yavrularına bakacağız. Başka ne var? Çılgın gökümüzü artık uçurmama kararı aldım. Yoksa kaybedeceğim. Kanatlarını makasladım bunun. Fazla değil tabi. Dostlarım öyle bir kuş ki kuş uçuyor, inemiyor. Bir türlü yere indiremiyorum. Yıpranıyor dışarılarda. O yüzden bunu geri böyle damızlığım yaptım. Uçmayacak o artık. Onun da eşi bu. Ye bakalım. Bunlar da yumurtlayacak. Anam şşt, lan Trump'a bak. Trump kafama bit bulaştıracak şimdi. Bu kuş da işte kendine geliyor. Kanat, buna kanat verdim. Bunu İranlı'ya vermiştim. Eşi bu. Çift tepe. Ya bunları herhalde ya bakıcı olarak kullanacağım. Eğer şu anki yavruları iyi performans yaparsa bunlardan yavru alacağım. Çünkü bunlar ak kuyruk veriyor. Dostlarım size bir damızlık yanar döner var. Onu uçuracağım. Karnı tok kuşun.
Kuş bu. Damızlık bu. Ee, yaklaşık iki yaşından fazla şu an. Bakın kanatlar da biraz eksik. Yani şunu tamamlıyor. Şunda da bunu neredeyse tamamladı baş kanadını filan. Normalde bunu uçurmazlar Türkiye'de de. Zaten damızlık uzun zamandır yatıyor. Karnı da tok. Çok değil ama. Bir bakıp uçuralım. En azından ufaktan bir sefer videosunu izleyelim. Hadi recording. Bu arada havada da doğan var. If I come this side. Record the pigeon. Yeah, I record. Dostlar bunun zaten komple hepsini çekmem. Yani uçuşunu filan. Zaten kuş çok anşan bir performans sergileyemez. Yani yatıyor, yatık kuş. Uzun zamandır yatıyor. Bir yıldır yatıyor herhalde. Seferlerini şimdi göreceğiz. Dostlarım bu Trump'ı uçurmayacağım. Tüyleri iyice düşsün. Tüylerini değiştirsin. Yavru tüyleri hala üstünde sarı tüyler var. Bu Trump biraz daha tüyünü yapsın. Ondan sonra bunu uçuracağız. Deneyeceğiz. Ee, bunun üstüne bayağı çalışacağım. Bu çılgın gökle şeyin yavrusu o diğer gökün. Bunu deneyeceğiz, bakacağız. Ye koyalım. Böylece de artık bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.